Lan sen!
On kişi bir araya geldiler. Bir tane kahvede toplantı düzenlediler. Bir de bizi burada dövdüler. Şimdi taksiye binip gidiyorlar. on kişi şu kahvede toplandı. Seçim meçim yapılmadı. Kimse site sakinlerine haber verilmedi. Site müdürünün arabası burada. Hiçbir site sakinine toplantı çağrısı gönderilmedi. Bizi burada dövdüler. Bak, site sakini olarak elimizde vekaletle geldik. Bizi burada döverek bizi buradan kovdular. Bundan sonrasında da siteye basacaklar. Sitede bizi döverek buradan atmaya çalışacaklar. Bak, biz toplantıya geldik. Elimizde çağrı belgesi. Elimizde vekaletle toplantıya geldik. Toplantıdan bizi döverek kovdular. Ben niye dayak yiyorum ben burada? Ben niye dayak yiyorum burada? Telefonuma sakın saldırma.
Nerede dayak yiyorsun?
Sakın saldırma.
Ben sana saldırmıyorum.
Vücudumdaki darplar duruyor.
Ben sana saldırma.
Vücudumdaki darplar duruyor. Yok, bana saldıranlar burada. Bana saldıranlar burada. Yok, yanlış yapmıyorum.
Dayağı yiyip bize gelme.
Heh, dayağı yedim.
Dayağı yiyip başkasına bize gelme. Anladın mı? Bu yaptığın yanlış. Hadi. Kardeşim.
Abicim uzak dur benden.
Başkasından dayak Başkasından dayak Bu yaptığın şey etik değil.
Tamam, benden uzak durma. Benden uzak dur. Benden uzak dur.
Anladın mı? Bak.
Benden uzak dur.
Ben de öyle bir şey yok. Bu yaptığın
Benden uzak dur. Benden uzak dur.
Bak böyle Yapamazsın böyle.
Hayır. Hayır.
Beni video çekemezsin sen.
Sen bana saldıramazsın. Saldıramazsın bana.
Nasıl saldıramazsın?
Saldıramazsın bana. Saldıramazsın.
Ya. Bir dakika lan.
Yok.
Oğlum.
Yok, saldıramazsın.
Beni video çekemezsin sen.
Buna dair ve onaylandığına, noter olarak onaylandığına dair bu bizim karar imzalarıyla toplantıya katıldıklarının belgeleri hepsi binada yaşıyormuş gibi gösterip binaya tebligat çekiyor. İhtar, toplantı çağrı mektuplarını gönderiyor. Çocuk da sonradan abi bak böyle böyle bir durum var deyip belgeler de bizim adımıza gönderildiği için sahte olduğu, Ercan'ın onu aradığını, bütün bu çağrı mektuplarının hepsini iptal etmek istediğini, yani